Evet, şu anda Melody'nin kamerasıyla Gaming İstanbul'dayım. Bütün gün bana bu kamerayı taşıttı ve hiçbir şey yapmadı kamerayla. Vlog çekeceğini falan söylemişti. Kendisi de şu an teşrif etti buraya sağ olsun. Böyle enteresan bir etkinlikteyiz. Red Bull var, GPay var, Logitech var falan bir şeyler var ama bana bedava hiçbir şey vermediler. O yüzden ben çok memnun değilim.
Ama ben yok.
Ne? Berkat'a benim top donator'ım sağ olsun bugün kendisi geldi.
Artık benim top donator'ım.
Berk Tosun 93.
Benim top donator'ım. <laughs>
Melody'nin top donator'ı bizim geçen ay ikinci olmamıza sebep olan insan kendisi ama biz yine de onu arkadaş belledik. Melody az önce şurada uyuyordu. Yani fuarda bile uyuyor. Her yerde sürekli uyuyor zaten. Sonra da zırhım yetişmiyor diye ağlıyor. Ama en azından kamerası güzel. O yüzden arkadaş olarak tutuyoruz yanımızda. Öyle. İlk gün böyle yani.
Morning Lodi, ben biraz daha geç geleceğim. Eğer benim minik kamerayı da getirebilirsen çok tatlı olur, etkinlikte alırım senden. See ya.
Ben bayağı kötü oldum, gelmiyorum bugün etkinliğe falan.
GIST'in son günündeyiz. Artık son gün olduğu için beklentimiz en yüksek. Melody nihayet kostümünü tamamlamayı başardı. Şöyle şurada çekicini görüyorsunuz zaten. Etkinlikte tam halini göreceksiniz. Makyajını yaptığında çıkacağız kameraya attığı weird bakıştan sonra, umarım görünmüştür.
Şu an fuar alanına ulaştık. Yanımda Berk Tosun var. Melody'yi izleyenler tanırlar, beni izleyenler çok tanımıyor olabilirler. Fuara yeni giriş yaptım ve yorgunum, uyanmam lazım. Red Bull almaya gidiyorum şimdi. İnanılmaz bir gürültü var, umarım beni duyabiliyorsunuzdur. Hayranlarla buluşacağız, insanlarla görüşeceğiz, eğleneceğiz bugün fuarın son gününde. Görüşmek üzere.
Şu an Melody'nin kostümünü giymesini bekliyoruz. Burada cosplayer'ların soyunma odaları ve iş alanı var görüşmeler için falan. Sponsorların bölgeleri var falan böyle burada işte tişört baskıcısı var. Çizgi roman tarzı şeyler satan bir mekan var falan. Şurada Overgame diye oyun ürünleri, figürleri, cart curt satan bir yer var falan. Turnuva alanı şu bölge. Counter Strike falan oynuyor insanlar. League of Legends oynuyorlar. Bilgisayarlar kurulmuş durumda. Burası fuarın biraz daha sakin kalan kısmı sayılır. Melody çıksın, onun kostümünü de göreceğiz şimdi birlikte. Arkamda henüz fuar alanına çıkmaya hazır olmayan cosplayer'ları görüyorsunuz. Çeşit çeşit. Güzel güzel eserler var.
Aynısı mı o ya?
Bütün Stratera izleyicileriyle bu tarafa doğru gelen oturmuş hala Melody'nin çıkmasını bekliyoruz. Burada da güzel güzel cosplayerlarımız var. Lulu var burada bir tane. Şurada tanımadığım bir anime karakteri var. Orada daha fazla tanımadığım anime karakterleri var. Böyle gidiyoruz işte.
Oo, beni görmedin.
Ziggs gülümse. Ziggs taklidi yap.
Apache diye seslendiler.
Hiçbir şey.
Ziggs taklidi yap. Replik söyle. Thank you. Uzun bekleyiş sona erdi ve Melodi'yi nihayet yakalamayı başardı.
Dur daha çıkmadı.
Hala bitmemiş. Hammer'ım nerede?
Festival sona erdi, Melodi çıkıyor.
Tamam, ne kadar bekleyeceğiz daha? Biz gidelim mi, ne yapalım?
Bunlar kim?
Onlar genelde benim fanlarım falan. Seni bekleyen de bir sürü insan var.
Dur oğlum durun, geri giriyorum.
<laughs> Çıkana kadar canımız çık. Arabada işte ben oturuyorum, Zeynep oturuyorum. Çekiç bizden daha çok yer kaplıyor. And the moment arrives.
Çıktım.
First blood.
Ne?
Işığını koy. Dur, ışığını verelim.
Işığını bak birbirine geçireceksin ortasında.
Az, zaten ışıktan belli olmuyor. Boş ver onu, sonra hallederiz.
Aynen, bence şu kabloları şöyle...
Birleştireyim mi şu an?
Aynen kabloları bir...
Warrior Tier 13 ve takipçileri olarak ilerliyoruz şu anda. Crusader'la karşılaşma başlıyor mu?
Hayır.
Crusader Challenge'ı kabul etmedi.
Elime sağlık.
Quixie Cosplay bu arada kendisi, sayfasını takip etmeyi unutmayın. Quixie Cosplay, finale kaldın mı? Hayır.
Ama dereceye giremedim.
Dereceye giremedim.
Sağlık olsun, büyük tesellisi, önemli olan katılmaktı.
Önemli olan bir dahaki seneye artık. Quixie Cosplay takip edin. Güruhumuzla ilerliyoruz. Şu an PlayStation 4 bıdılarının olduğu ve bu oyun ürünlerinin satıldığı yerden geçiyoruz. Berk nerede? Kalın, kamerada kalın. Ayrılmayın. Daha fazla Diablo. Daha fazla cosplay. Zerens Universe isimli ekibin Kena Story oyunu. Hikaye anlatma oyunu oldukça eğlenceli. Burada The Game'in oyun makinelerini görüyoruz. Böyle Street Fighter falan attık biz, eğlenceli oluyor baya. Şu tarafta Haribo'nun daha küçük yaş kitlesine yönelik bıdıları var. Anı duvarıdır.
En büyük strateji izleyicileri de burada tabii ki.
Tabii ki öyle. Gelmeyenler utanabilir.
Ayrılmayız arkadan abi.
Gelmeyenler utanabilir. Sol tarafımızda Nusret isimli oyunun şu an çalışmayan perdesini görüyorsunuz. Temel olarak bir mobil oyun. Şu an daha kalabalık ve daha gürültülü noktalara doğru ilerliyoruz. İleride game satış standı falan var. O noktalardan daha sonra bahsedeceğiz zaten. GPay standinde ünlü yayıncı Deniz Özkan'ın hemşire Akali kostümünü görüyoruz. Merhaba, nasıl gidiyor? İyidir, ne olsun, seni her gün gördüğümde farklı bir cosplaylesin. Bugün hemşire Akali. Öncesinde Harley
Yaptın.
Öncesinde de Sweet Me yaptım.
Nasıl gidiyor, memnun musun fuardan?
Ben memnunum. Memnunum. Çok tatlı, çok fazla insan geliyor o anda. Gayet memnunum.
Teşekkür ediyorum. İyi gidiyor. Cosplayer'larla olan maceramız devam ediyor. Şimdi ise yanımda cosplay sayfan neydi senin? Ophelia cosplay var. Hangi karaktersin sevgili Ophelia cosplay?
Ben Legends Online'dan yaycı karakterim.
Legends Online'dan yaycı karakter kendisi.
Legends Online'dan Avril Lavigne.
Karakteri muhtemelen siz de benim gibi tanımıyorsunuzdur ama cosplay oldukça başarılı gördüğünüz gibi. Burada da bir Mikasa Ackerman görüyorum sanırım. Emin olmamakla birlikte merhaba. Senin sayfan var mı?
Benim sayfam yok. Benim henüz sayfa açmadım.
İlk cosplay'in mi?
Hayır ya, bayağıdır yapıyorum aslında da sayfa açmadım.
Shingeki no Kyojin'in yeni sezonu ne zaman çıkıyor?
Nisan'da olması lazım yanlış bilmiyorsam.
Nisan'da. Teşekkür ediyorum. Durun, Vladimir buldum.
Nereden geldiğimi merak ediyorsanız hemen Gaming İstanbul'un giriş tarafını devam ediyorsunuz ve Final Game'de önündeki kalabalığı yakalıyorsunuz.
Vladimir buldum. AI Timur buldum. Genderman Vladimir var yanımızda. Ece Timur.
Bu ses yaklaşık bir saat boyunca devam edecek.
Hoparlörün yanında konuşmak gibi bir gerizekalılık yapıyoruz şu anda. Başarılı olmuş, tebrikler.
Tahmin ediyorum ki anonslarımıza devam edeceğiz.
Yarışmaya katıldın mı? Katılmadım.
Kim bilir müzik DJ.
Katılmadım. Tebrik ediyoruz. Birçok Vladimir main olarak Stratera'da tebrik ediyoruz. Zaten şimdi ise yanımızda Caitlyn var. Cosplay sayfan var mı sevgili Caitlyn? Yok. İlk cosplay'in mi? İlk cosplay'e göre bana kalırsa oldukça başarılı. İzleyicilerimiz de böyle düşünecektir sanıyorum. Teşekkür ediyorum. LoL cosplaycisine doymadık. Bir de Katarina'nın en sevdiğim kostümü olan Kar Katili Katarina'yı da bulduk. Merhabalar. İlk kostümün mü?
Evet.
Herkesin genelde ilk kostümü bugün League of Legends ve herkes nedense başarılı. Tebrik ediyorum. Cosplay sayfan var mı?
Hayır.
Beni tanıyor musun?
Evet.
Söyleyecek bir şeyin var mı insanlara? Stratera'da yayınlanacak bu videoya. İstersen Katarina repliği yap, istersen bir sosyal mesaj ver, istersen kendini tanıt.
Ya şu an tam.
Şu an utandı. Katarina arkadaşlar şiddet olmadığı sürece pek kamera karşısına çıkmayı sevmiyor bildiğiniz üzere. Teşekkür ediyorum. Cosplayer'ları kaybettik. Kaybettik. Seni seviyorum. Doğru diyor.
Gençler, benden gaming, sizde İstanbul. Gaming İstanbul. Gaming İstanbul. Benden gaming, sizde İstanbul. Gaming İstanbul. İşte bu. İşte ruh bu. Teşekkür ediyorum. Toplar. Merhaba. Nasıl gidiyor? Var mı insanlara söyleyecek bir şey?
Kimse karakterimi tanımadı. Ben de Mortal Kombat maskesi takayım dedim. Azıcık romantizm animesi izleyin.
Tabii ki.
Bu videoyu
Evet.
beğenin, takip edin. Ben çok seviyorum şahsen.
Teşekkür ederim.
Artı tarzlarımız da uyuşuyor. Çok iyi bir insan. Beğenin.
Teşekkür ederim. Şu an yanımda Bergata ve Berktos'un 93 var. Birazdan normal şartlar altında 5 dakika sonra sahneye çıkacağım. Ve ne yapmam gerektiğine dair hiçbir fikrim yok. Kimse bana bir şey söylemedi. Elime kod verdiler, sahneye çık dediler. İşte yarışma yarışma bir şeyler yapacağız muhtemelen. Korkuyorum muhtarlar ama hadi bakalım. Zaten ses çok iyi gitmiyor. Göreceğiz.
Ses. Yakın tutar mısın?
Bayağı yakın. Pardon.
İsim neydi?
Dora Özsoy.
Dora Özsoy.
Evet.
Doğru mu?
Abi buyurun. Hoş geldin. İsim? Berkan, en sevdiğin şampiyon söyle. Efendim? Biri konuşuyor. Şu an mikrofon. En sevdiğin şampiyon Renekton. Renekton'un birlikte görüldüğü bir şampiyon var. Renekton'un delirmesine sebep olan bir şampiyon var. Adamın ismini söyleyebilir misin? Nasıl söylüyorsun? İstersen bunu kenardan alabilirsin. Cevap sen artık. Teşekkür ederim.
Ediyorum katıldığın için. Sıradaki birçok el görüyorum. Gel. Sistem 2. Evet.
Bir de şöyle çekiyorum.
Tebrik ediyorum tekrardan. Görüşmek üzere. Uğur'u alalım. Kendisi bilgi yarışmasında yarı finale kadar kalmıştı. Son anda yenilmişti Dumbledore'ya yanlış hatırlamıyorsam. Hoş geldin Uğur.
Tamam.
En sevdiğin şampiyon diyebilir miyiz sen? Vayne. Çok basit bir soruyla gelelim. Ben unutuyorum abi. Heyecan, şu an sahne falan. Benim kafamın yarısı yok zaten.
Bu arada kameramız bu tarafta, bu tarafa doğru çek.
Çok da Kamera mı varmış?
Evet, tabii.
Bana Vayne'in ilk ismini söyleyebilir misin? Bildiğin üzere Vayne soyadı zaten arkadaşımızın. Sağ olun. Adam bilgi yarışmasında yarı finale kadar gelmişken zaten burada bilemeseydi hoş olmazdı. Tebrik ediyorum Uğur'cum seni. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki yarışmacıyı alabilir miyiz lütfen? Pantheon doğru cevap. Tebrik ediyorum. G2A sahnesine gelip bizden kod alan ve g2a.com'dan bu kodları kullanıp güzel güzel oyunları ele geçirecek olan herkese çok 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 teşekkür ediyorum.
Dora, bir dakika arkadaşlar, hiç bozmayalım, hiç bozmayalım. Dora abiniz.
Daha da fazla. Birazdan sahneden inip bizzat kodları vereceğim size. Adam başı bir tane, lütfen abartmayalım.
Tamam.
Beni konuk ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Geldiğiniz için sevgili muhtarlar, Stratera ailesi çok teşekkür ediyorum.
Bu arada bu gençler sizi çok iyi takip ediyorlar. Vermek istediğiniz bir mesaj var mı? Çünkü 3 gündür burada iyi kötü böyle mesajlar var. Hani sizi de dinliyorlar, sizi de seviyorlar, takip ediyorlar. Vermek istediğiniz bir mesaj var mı gençlere?
Sahneye çıkmadan önce bunu düşünmemiştim ve beynim yavaş yavaş eriyor. O yüzden sadece buraya geldikleri için her birinize çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar Gaming İstanbul'un son gününde. G2A için de beni buraya sizlerle buluşturan G2A için de kocaman bir alkış alabilirsek çok sevinirim.
Çok teşekkürler.
Birazdan sizlere kodları veriyor olacağım. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Alanlar gitsin arkadaşlar. Alanlar gitsin. Diğerlerinin hakkını yemeyelim. Çok teşekkürler Dora Bey. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Bir saniye arkadaşlar. Seni kaçırdılar.
Etkinlikte bitiremedim arkadaşlar çünkü kameranın şarjı bitti. İsterdim ki daha iyi bir bitiriş olsun ancak zaten kameranın şarjı gibi biz de bittik. Yorgunuz, açız, fakiriz ve bacaklarımız artık çalışmıyor.
Patilerim acıyor.
Patileri açıyor Melodi'nin hayatımızı GIST'te bırakıp geldik resmen. Bir şeyler yemeye falan çalışacağız şimdi.
Çalışacağız mı? Yiyeceğiz tabii ki.
<laughs> Ben öyle de bilirim, yemeye de bilirim. Etkinlik hakkında yorumların var mı?
Daha iyi olabilirdi. İlk yapılan bir etkinlikte genelde para ücret beklenmez ama yani 4 günlük 45 TL'ydi. Çok başarılı etkinliklerin bile 4 günlüğü genelde 10 ya da 20 TL'dir.
Ücretsiz yapılabilirdi. Katılım daha fazla olurdu. Oradaki firmalar için de çok daha iyi olurdu. Çünkü oradaki firmalar da kendi reklamını yapmak için oraya geliyor.
Ve kimse yoktu yani.
Ve gerçekten kimse yok denebilecek kadar azdı.
Bayağı boştu.
Yani ben sloganı 100 binlik oyun fuarı olan bir oyun fuarından çok daha fazlasını beklerdim ama maksimum 1000 kişi falan vardı 4 günlük alanda. Seneye daha iyi olacağını umuyorum. Bunun dışında cosplayler çok güzeldi. Cosplayler başarılıydı.
Cosplay çok fazla ve güzeldi.
Cosplay etkinliği gibiydi zaten.
<laughs> Evet.
Zaten cosplay etkinliğiydi.
Cidden başka hiçbir aktivite yoktu. Yani arada bir iki gidip board game oynadık.
Evet.
Bir kaçış oyunu vardı.
Biz burada GIST'i övecek değiliz.
Bir iki bir şey vardı ama hiçbir şey yoktu yani.
Çünkü GIST elemanı değiliz. Nötr bir yorum olarak yapıyoruz bunu.
Parasını verip geldik kardeş.
Ya parasını verip geldik gerçekten. Bir katılımcı olarak benim gözlemlerim bu. Yanlışım varsa affola. Sen ne düşünüyorsun Dora?
Hiçbir etkileşimim yok onunla. G-Page Archer bir ton stand var ve hani koordine değillerdi ve adam olmadığı için, insan olmadığı için öyle bir ortam da oluşamıyordu. Resmen cosplayer'larla fotoğraf çektirip geldik. Ama ben seneye çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Potansiyel kesinlikle var. Deneme fuarıydı bu diyelim. Sizlere izlediğiniz için teşekkür edelim. Melodi'nin kanalını YouTube'dan takip etmek için karta tıklayın. Görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum.
Kartı.